Merhaba arkadaşlar, Fakirhane kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hero LED ışığını, kutu açılışını yapacağız. Ürünü inceleyeceğiz ve bakacağız ne var. Şimdi burada Hero LED 3W şarjlı LED aplik HL5400B. Herhalde burada 3 watt ya da 3 volt demeye çalışıyor. Neyse, önemli değil. Modeli söyledim, bilginiz olsun. Burada bu ne lan?
Ne oluyor lan? He?
Pil var. Şarjlı dizayn, 3 adet renk modu varmış. Dokunmatik anahtar varmış.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Nasıl kullanabilirsiniz onu söyleyeyim. Mesela atıyorum yurttasınız, tamam mı? Bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşınız eğer gece rahatsız oluyorsa sizin bu oda ışığını açmaya, bunu alıp kendi çalışmanızı devam ettirebilirsiniz. Yani öyle umuyorum. Ondan sonra başka bir şey yok. Ürün bu şekilde gözüküyor. Ürün ömrü 15.000 saat. 15.000 saat kullanırsanız ürün ömrü ölüyormuş. Allah rahmet eylesin şimdiden, çünkü ben bunun canını okuyacağım büyük bir ihtimal. Şimdi kutuyu açıyoruz. Kutuyu böyle açtık kutuyu. Bu burada harbiden böyle geldi bu arada herhalde. Aa, bak başkan, böyle bir şey çıktı. Ben bunu ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bunu buraya koyalım. Bunu aç. Şimdi bunu açtık. Bu sap gibi elimize geldi ama
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
bana siyahını göndermişler. Herhalde ben siyah seçtiğim içindir. Kardeşim ne oldu ya? Evet. Ürün başta kendisini imha etmeye çalışıyor ama yemezler. Böyle arkadaşlar, bunu mesela atıyorum, ben bir dolabım. Bu benim el dolap. Tamam. Tamam. Geldiniz, tak koydunuz. Tamam, bitti zaten. Burada da sağ olsunlar üründen şey yapmamışlar, kesmemişler. Demişler ki yazık, günahtır. Bunun kesin yapıştırıcısı yoktur. Çift taraflı. Bir de ürünün çift tarafını yollayalım, yapıştırıcısını. Yollamışlar ve sonuç itibariyle bunu bu şekilde, bir dakika. Şunu buraya koy. Ben biraz bugün şakacıyım ha. Ben size söyleyeyim, ben bugün şakacıyım. O yüzden böyle konuşuyorum. Burada on off diye şey var. On aktif, off herhalde, kapalı herhalde artık. Bakayım.
Do you speak English?
Yes.
Ha, ben no speak English. Ha bu speak English.
Tamam. Zannedin ki bu böyle şu an, tamam mı? Yani bu ışık da herhalde o kadar da abartmaz yani diye düşünüyorum. Bunu bir şekilde taktınız şimdi, dolap bu. Böyle bir ışık verdi. Bak gördün. Şimdi ışığı modunu değiştiriyorum. Bak göstereyim. Bastım. Bak gördün. Bu kadar iyi aydınlatıyor. Böyle aydınlatıyor işte, gördün. Şimdi bir de beyazı var. Yani kısacası bu böyle bir beyaz var. Bir de sarı var. Bir de sarı ve beyaz karışımı var. Ben tavsiyem size şudur ki sarı ve beyaz karışımı yapın. Gözünüzü yormaz. Bir de SOS var herhalde. Yardım edin bana diye. İyi herhalde. Böyle cama tutuyorsunuz. Bu arada yağmur var havada. Böyle yardım ediyor millet size. Herhalde böyle bir şey bu. Işık bundan ibaret. Böyle de elinizi gezdirebilirsiniz. Mesela balıkları mı tutacaksınız? Mesela bak ben balıkları sevindireyim. Bak bu kadar. Camın içinden geçiyor. Sarı böyle. Bak baba balığa bak. Uçtu balık. Balık kafayı yedi. Neyse. Bir de böyle Bir de böyle gözleri bak rahatsız oldu. Gördün, çarpıldı bak. Kusura bakma, tamam. Aa, bakıyorum dedi. Evet arkadaşlar, ben bir şey daha unuttum. Bu ürünün şarj aletiyle birlikte geliyor ama adaptörü yok. Onu söyleyeyim. Bundan ibarettir arkadaşlar. İyi ki varsınız. Saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da abone olmuşsunuzdur. Bizi desteklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi ve Twitch yayınlarımıza saat 7'de gelmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ha. Şş, alo. Neyse tamam. Kafayı yersin. Hadi görüşürüz. Bay bay.